Sercan abi.
Teşekkür ediyorum.
Efendim?
Ezgi Hanım'la birlikte bir Ezgi Hanım da buradayken
Fazla bir adım atacak. Sol ayağını
Ayça Hanım, heh, hazırsak.
Diğer ayağı. Bir saniye. Hafif öne, evet.
Deminden beri yanlış.
Montajda da olacak.
Birleştiririz onu.
Ayça Hanım buradayız öncelikle. Gözler burada.
Bir durabilsin.
Aynen, bekliyorum ben sizi. Sıkıntı yok. Bozmayalım lütfen. Teşekkür ederim.
Sercan abi.
Efendim.
Al abi.
Tamam mıyız?
Tamamız.
Şimdi Serhat Bey ile Ezgi Hanım'ı birlikte fotoğraf alıyoruz.
Hemen.
Buyurun lütfen.
İçeri geçelim.
Tamam.
Alalım.
Dur başlamayın ha.
Tamam, bekliyoruz. Evet, hazırlıklar yapılsın.
Gayet normal bir şey oldu.
Evet, buyurun.
Evet Sercan sendeyiz. Cuma günü vizyondayız. Hayırlı olsun diyelim, Sercan sendeyiz.
Ne oldu?
Ben, ben filmde yokum. Efendim merhabalar diyelim. Hayırlı olsun yeni filmimiz. Neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle film için?
Sercan şöyle gel de bakış açın düzgün olsun.
başlayalım. Yani evet.
İçeriden sonra belli olsun.
Evet Ayça Hanım, yirmi iki Mart'ta vizyondasınız. Neler söyleyeceksiniz?
Aynen, yirmi iki Mart'ta vizyondayız. Arkadaşlarımızla, hocamızla, bütün ekibimizle çok güzel, çok keyifli bir iş çıkardığımızı düşünüyoruz. Heyecanlıyız. Bakalım, sabırsızlıkla bekliyoruz.
Efendim birazcık karakterlerden de bahsedelim aslında. Ee, nasıl bir karaktere hayat veriyorsunuz?
İdil ben. <laughs> Kendimi tanıtayım. Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. <laughs> Ee, İdil işine aşık, tutkulu e, bir arkadaşımız. Ee, bir intikamla, hırsla bir yola çıkıyor ama bu yolda gerçek aşka evrilen bir hikayesi var. Onun haricinde de hikayeyi anlatış şekli e, beni en cezbeden şey oldu bu noktada. Çünkü seyirciyle direkt iletişimde olduğum, direkt kameraya bakarak konuştuğum, o dördüncü duvarı yıkmak dediğimiz mevzuyu aslında bu filmimizde yaptık. O yüzden benim için e, bir oyuncu olarak keyifli bir deneyimdi diyebilirim.
Duvarlar yıkıldı mı?
Yık, yıktık mı duvarları? Yıktık valla.
Serhat Bey sizden de devam edelim efendim.
Ee, edeyim ben.
Evet evet. Biraz da mikrofonlara yakın olursak çok daha seviniriz.
Şuradan veririm ben size. Şimdi yok ön, ön at yanına. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben Ömer karakterini oynuyorum. Ee, hayatta çok büyük bir trajedi yaşamış bir karakter. Ondan sonra hayat onu bir şekilde İdil'le tanıştırıyor ve e, onun için yeni bir yolculuk başlıyor. Aslında hayatta herkesin bir ikinci şansı olduğunu gösteren bir karakter diyor. Değil mi hocam? Doğru mu?
Doğru, doğru.
Doğru. Tamam, ben atlattım.
Yani biz yazdık öyleydi en son.
<laughs>
Evet Yasemin Hanım, sizden devam edelim. Siz neler söyleyeceksiniz hem karakterinizden hem de oyuncu kadrosunda aslında bir e, sizden de yorum alalım.
Bence çok e, ne denir? Şampiyonlar Ligi bir kadro toplamışlar. Ben kendi açıma çok memnunum. Bu kadar hem dramada başarılı insanlar kendilerini aynı zamanda komedide kanıtlıyorlar. Ben o yüzden onlarla çalıştığım için çok şanslı hissediyorum. Çünkü bu sadece kendi verdiğimiz çaba değil, aynı zamanda alıp verdiğimizle de alakalı olduğu için sürekli beslendiğim insanlar. O yüzden kendilerine çok teşekkür ederim.
Ezgi Hanım, siz neler söylemek istersiniz?
Evet.
Ben çok fazla spoiler vermeyeceğim karakter hakkında. Çünkü aslında benim karakterime bakıldığında doğru eş seçmenin ne kadar önemli olduğunu anlayacağız. Ee, ve İdil sayesinde bir kurtuluşa doğru evrilecek.
Şeytan mı melek mi belli değil kendisi.
Evet, o yüzden iyi seyirler diliyorum şimdiden herkese.
O zaman doğru eş demişken doğru eşin tarifini de alabilir miyiz? Doğru eş nasıl seçilir?
Henüz bulamadım, bilmiyorum.
Doğru eş.
Konuşuruz bunu.
Evet, doğru eşi ben alıyorum. Ezgi.
Ben seninle ilgili bugün bayağı karaktersiz bir karakter diye konuştum ama arkandan konuşmayayım, yüzüne de söyleyeyim burada.
Eyvah. Ee, ben hikayenin yaramaz çocuğu diyebilir miyiz?
Tabii.
Değil mi? Çok yaramaz. Kötü demeyelim.
Öyle mi? Kötü değil.
Yani, tamam.
Tamam, yaramaz.
Motivasyonu para olan, güzel. <laughs> e, yaramaz bir karakter olan Kerem'e hayat veriyorum. Ben de böyle bir e, ekiple çalışmaktan gerçekten çok mutluyum. İşte gerek kamera arkası gerek kamera önü. E, hepsine burada bir kez daha teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ olun. <laughs> Özellikle sen.
Ben.
Anlayacaklar film izleyenler.
Gizem Hanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Ya en sona ben kaldım, söyleyecek her şeyi söylediler zaten ama dediğim gibi yani e, çok keyifli bir iş çıkardığımızı düşünüyorum. Ayça ile Serhat'la ve diğer oyuncu arkadaşlarımla çalışmak çok büyük bir keyifti. E, hocamıza da çok teşekkür ederiz. Çok güzel, çok keyifli bir setti bizim için.
Siz dediniz ama hiçbir şey kalmadı bana. Biz o zaman soruları da değiştirelim. Aslında Doğru eş çok güzel bir yerden geldi.
Tamam.
Ee, hanımlarımıza sormak istiyoruz. Doğru eş nasıl seçilir?
Ay bilmiyorum vallahi ben de seçemedim.
Seçince o belli olacak.
Evet, seçince belli oluyor herhalde. Çok böyle bununla ilgili hani büyük büyük konuşmak da istemem. Bakalım izleyelim filmi. Ee, onun üzerine zaten tekrar konuşuruz.
Ayşe Hanım, size de soralım. Doğru eş tercihi nasıl olmalı bir hanımlar için?
Çok güzel bence. Yanında. Üzerinden konuşuruz.
Topu atıyoruz o zaman. Hocamıza doğru gidelim.
Hocam doğru eş.
Top sizde kaldı.
Oğlum en yanlış adamı sordunuz soruyu. Yani ben medeni halini yakın zamanda değiştirmiş bir adam olarak buna cevap vermeyeceğim.
Siz neler söyleyeceksiniz efendim? Ekip için, kadro için.
Ya çok güzel bir iş oldu, işte çok eğlendik falan. Onlar zaten söylüyorlar. Ondan yana sıkıntı yok ama bu işi hayata getirirken özellikle senarist arkadaşım Seçil'le beraber yazarken e, tabii bu kadar iyi çıkacağını tahmin etmemiştik. Bunun da bütün müsebbibi şu an karşınızda olan insanlar. Yani düşündüklerimizin çok çok üstünde e, performans göstermenin dışında yaşadılar o rolü. O yüzden ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bu kadar.
Ayşe Hanım.
Şenay Hanım, bir de sizden görüş alabilir miyiz filmle ilgili?
Evet.
Valla film e, ben başlangıcında vardım.
Ha, beni bayağı hırpaladı. <laughs> İdili yani.
E, konuk oyuncu olarak varım. E, ama başında öyle güzel bir top atıyorum ki sonrasında zaten başrol oyuncusu bence doğru eşe doğru gidiyor oradan. <laughs>
Beni biraz hırpaladı dediniz ama siz de aslında ee, aşağı kalır yanınızda kalmadı Ali Bey'e karşı.
Aa, Aa, siz filmi izlediniz mi?
E, spoilerlar geliyor. Ali Bey de oradan zaten kafasını da salladı.
Mesela? Mesela Aa, hiç haberim yok.
Bayağı girişmişsiniz efendim.
Sahnede olan sahnede kalır diye konuşmuştuk.
Hiçbir şey söylemedim.
Hayır hayır, bugün anlattı. Bugün anlattı.
Ben anlatmadım, sen anlattın.
O zaman başka.
Ben anlattım.
Sen anlattın.
İzleyeceğiz.
Hadi görüşürüz. Hadi bakalım.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. Havada soğuk, fazla da sizi bekletmeyelim.
Çok teşekkür
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
İyi seyirler.
Tolga birazcık şey yap. Bir görüntü daha alalım.
Tamam. Mikrofonları alır mısın oradan?
Evet.
Önce birlikte. Öyle mi? Buyurun lütfen. Serhat.
Toplu fotoğrafı alalım.
Sana bozuyorum.
Ha, beni bozmuş.
Abi ya efendim ben mi?
Oğlum çekil önümden.
Tek renkli benim galiba.
Kanka bir saniye yolda.
Gel.
Kanka röportaja gireceğiz efendim.
Fotoğraf beyler.
Kim alıyor fotoğrafı arkadaşlar?
Flash patlamıyor.
Fotoğrafı en son alıyoruz arkadaşlar.
Son mu alıyor? Tamam.
Ben detay alıyorum o zaman, pardon.
Al, detay alalım hemen.
Detayı alın abi.
Kaysana.
Şey geldi.
Detay tamam mı?
Tamam, sağ alalım.
Bir saniye, tamamdır.